Tarık olamaz. Neredeyiz biz böyle? Bilmiyorum kardeşim ama sanırım bir yuvarlağın içindeyiz. Evet arkadaşlar bakın yuvarlağın içindeyiz ve çıkamıyoruz.
Ha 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 ha, buraya bakın.
Ha?
Benim adım Testere ve bugün sizinle bir oyun oynayacağım. Ha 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 ha.
Ne istiyorsun bizden testere? Oyun mu istiyorsun? Oyun istiyorsan buraya gel. Oradan konuşması kolay.
Bugün oynayacağım oyunda siz yedi oyuncu hayatta kalmaya çalışacaksınız.
Biliyoruz zaten öyle bir şey olduğunu, merak etme. Ne oynuyormuş sen? Oyunu anlat bakalım.
Bu oyun tabii ki de sandığınız kadar kolay olmayacak. Arkamda görmüş olduğunuz panoda size bazı challenge'lar vereceğim. Siz de bu challenge'ları geçmeye çalışacaksınız.
Ee, geçemezsek ne oluyor?
Eğer geçemezseniz gözetme kulesindeki silahçılarımızdan birileri sizi vuracak ve oyundan diskalifiye olacaksınız.
Tarık duydun mu? Eyvah!
O zaman oyun başlasın.
Tarık oyun başlasın diyor. Ağaç kır, ağaç kır, çabuk çabuk. Kırıyorum kırıyorum. Oyun başlamış, oyun başlamış. Ne bekliyorsunuz? Ağaç kırsanıza.
Oyun başladı mı?
Başladı tabii ki de kardeşim. Kör müsün? Sağır mısın? Duymuyor musun? Çabuk abi çabuk, hızlı olmalıyız. Çabuk çabuk çabuk. Tamamdır arkadaşlar, beş tane odun kırdım. Tarık sen beş tane odun kırdın mı? Kırdım kırdım, ağacı kırdım. Baksana bütün ağacı götürdüm.
Arkadaşlar bu adam yalan söylüyor. Oyun falan başlamadı. Bizi tuzağa düşürüyor.
Sen öyle san. Sen böyle yerinde bekliyorsun ama sen görürsün az sonra bak ki oyun başlamış mı başlamamış mı?
Bu challenge'ı gerçekleştirmek için beş saniyeniz var. Çimenden uzaklaşan kazanır. bir, iki, üç, dört, beş.
Tarık hallettim. Siz ne yaptınız?
Size söyledim, bu adam yalan söylüyor arkadaşlar. İnanmayın bu adama, yalan söylüyor. Bakın şimdi hepiniz öleceksiniz. Ben sağ kalacağım. Ben sağ kalacağım. Aa!
Hakkın rahmetine kavuştu. İyi adamdı. Keşke bize inansaydı.
Evet, aranızdan bir oyuncu def edildi. Eğer challenge'larıma uymazsanız siz de böyle def edilirsiniz.
Duydun mu Tarık? Oğlum biz niye bu oyuna katıldık?
Challenge'lar konusunda anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok abi kesinlikle yok. Her şeyi biliyoruz, anladık yani.
İyi, anlamanıza sevindim. Hadi gidin şimdi kendinize ev yapın. Her oyuncu kendine ayrı bir tane ev yapacak. Çabuk!
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar odunları çevirdim. Şimdi hemen ev yapmaya başlıyorum. Ben hemen şöyle köşeye yapacağım Ferited ailesi. Herkesten uzak bir yere yapacağım. Herkesten uzak bir yere yaparsam evim daha güvenli olur. Ver bakalım bana şu odunu.
Ey, odunumu geri ver hırsız.
Ne olmuş ya, bir tane odununu aldım. Tamamdır arkadaşlar, ben de şimdi kendime ev yapacağım. Benim evim daha büyük olacak çünkü odun çaldım. <laughs> Öyle. Tamamdır, benim evimin kapısı bile oldu. En iyi ev benimki. <laughs>
Yeni challenge'ınızı gerçekleştirmek için tam beş saniyeniz var.
Eyvah, yeni çalış da göremiyorum. Çabuk kırmam lazım.
bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, gerçekleştirdim. Bir blok üste çık diyor. Yani yanlış anlamıyorsam.
En üstte ben çıktım. Oyunu ben kazanacağım. Göreceksiniz. Oyunu ben kazanacağım. Aa!
Vay be, rahmetli oldu. Demek ki amaç en üste çıkmak değil, bir blok çıkmakmış.
Size bir blok çıkın dedim, beş blok değil.
Haklısınız Testere Bey. Ben de öyle düşünmüştüm zaten. Vay be, adama yazık oldu vallahi. Ne yolunda gitti.
Challenge'ları lütfen dikkate alın. Burada açık açık bir blok demişim.
Kusura bakma Testere kardeş. Oluyor öyle şeyler işte.
Bir sonraki challenge'ınızı bir anda söyleyeceğim. O yüzden hazırlıklı olun.
Tamam, biz hazırlıklıyız abi zaten. Bizi paranoyak yaptın valla. Tarık iyi misin? İyiyim, görmüyor musun? Vurulmadım. Şuradaki adama çok üzüldüm ya.
Bu benim odunumu çaldı. Buna bir şey yap.
Senin odunu mu çaldı?
Evet hırsız.
Tarık niye adamın odununu çaldın? Ya adamın odunu değil kardeşim, ağacın odunu, tabiatın odunu. Adam bu sahipleniyor odunu.
Odun benim altımdaydı.
Adam haklı Tarık, adamın altından niye kırıyorsun? Ya sen adamı savunma şimdi, avukata mı çıktın adamın?
Herkes sığınacak bir yer bulsun. Çünkü örs yağmuru beş saniye sonra başlayacak.
Tarık kafamızı bir yere sokmalıyız. Ama ben şuraya gireceğim, kurban oldum.
beş, dört, üç,
Oh be, girdim. Eyvah.
Gel buraya.
iki, bir.
Oh, buradan git buradan.
Hayır.
Süre doldu.
Aa!
Üzgünüm dostum. Hayır olamaz Tarık. Üzgünüm, onu atmam lazımdı, yoksa ben ölecektim. Yazık oldu adama. Hem adamın odununu çaldın hem de adamı hayatından ettin. Yapabileceğim bir şey yoktu. Beni atmaya çalıştı. Bütün gücümle savaştım.
Bir oyuncu daha elendi ve sırada dört oyuncu kaldı.
Harbiden arkadaşlar dört kişi kaldık. bir, iki, üç, dört. Dostlar bir bir eksiliyor. <laughs> Ağlama boşuna Tarık. Adama gittin vallahi ölüme terk ettin ya. Herkes gördü. Ya oğlum adam bana öyle onu yaptı. Adam yapmasa ben de yapmazdım. Ben insan gibi ağacın altına geçecektim. Beni itti. İnşallah öyledir Tarık.
Nasıl geçiyor gençler? Oyunu beğendiniz mi?
Vallahi çok beğendik abi. Vallahi hayatımda gördüğüm en iyi oyunlardan bir tanesi. Bu oyun olmasaydı herhalde hayatıma devam edemezdim.
İyi iyi, beğenmeni sevindim. Challenge gelene kadar eğlenmenize bakın. Challenge geldiği zaman beş saniyeniz olacak.
Yine ansızın challenge gelebilir Tarık. Dikkatli ol. Benim çok iyi bir planım var. Tarık hayır, sakın oğlum, sakın vuruluruz. Etrafa göz kulak ol. Tüneli açıyorum. Hadi bismillah, hadi bismillah. Tarık kafayı mı sıyırdın? Kaçıyoruz oğlum, kaçıyoruz, sen merak etme. Benim adım Tarık, soyadım Hobyar. Ben buradan kaçarım, imzamı da atarım. Ha şöyle. Önce şu gözetleme kulesine çıkacağım ve onu öldürüp kürekle silahını alacağım. Sonra diğerlerini halledeceğim. Tarık dikkatli ol.
Sanırım oyunculardan biri eksik. Nerede o diğer oyuncu?
Tarık çabuk gel, çabuk gel. Eyvah eyvah eyvah. Geldim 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 geldim. Buradayım efendim.
Burada olmana sevindim Tarık. Bir sonraki challenge'ınız dört blok yukarı çıkmak. beş saniyeniz var. beş, dört, üç, iki, bir.
Eyvah eyvah eyvah. bir, iki, üç, dört. Tamamdır, bende sıkıntı yok. Herkes tamam mı? Hey hey dostum.
Ne oldu abi?
üç blok çıkmışsın, dört blok değil.
Ha?
Eyvah. Ben dedim sana ama bir blok daha koysan hayatını kurtarıyordun.
Üç blok demedim, dört dedim, dört.
Adam dört dedi, dört. Niye dinlemiyoruz? Ben şimdi tünele gideceğim, sen testereyi oyala. Tamam Tarık, sen tünele git, ben oyalayacağım. Hey testere abi.
Ne oldu Ferited?
Şimdi kazı vakti.
Abi o elindeki ne?
Kürek kürek, ilk defa mı görüyorsun? Hadi bakalım arkadaşlar, tüneli oluşturuyoruz. Hemen çıkalım şuradan. Tamamdır. İlk başta şu kuleye çıkacağım. Umarım Ferited iyi oyalıyordur, yoksa vallahi başı büyük belaya girer. Böyle çıkalım arkadaşlar gizli bir şekilde. Tamam, çıktım çıktım abi çıktım. Ne haber?
Hey, sen buraya nasıl geldin?
Nasıl geldim öğrenmek istiyorsan küreğimi kafana yiyeceksin. Al bakalım.
Olamaz, gel buraya.
Şimdi senin işini bitireceğim. Al bakalım. Ha, tüfeği düştü. Şimdi arkadaşlar bu tüfekle diğer güvenlikleri indireceğim. Al bakın, güvenlik oldum. Hemen şunu indirelim. Tamamdır, indi. Şimdi indirelim arkadaşlar. Bu biraz çaprazda kalıyor ama vurdum. Oh be. Ben ne kadar da iyi bir nişancıyım. Şunu da vuralım. Tamam. Şimdi sıra testerede. Abi bari para ödülü falan koyaydınız. Yani biz o kadar burada yarışıyoruz. Canımızı koyuyoruz ortaya. Bir, bir şey de vermiyorsunuz.
Amaç yarışmaktır evladım. Amaç oyunu kazanmaktır. Her şey para değildir. Bunu anlaman lazım.
Tamam, her şey para değil de yani. Bu kadar da olmaz yani testere amca. Azıcık anlayış bekliyorum sizden. Ayıp oluyor yani. En azından şöyle bir aylık asgari ücret bağlasan yeter yani. Geçinip gideriz, anladın mı?
Şunu unutmamalısın ki evlat, para hiçbir şeyin çözümü değildir. Aa!
Para hiçbir şeyin çözümü değildir. Bu son sözüydü. Buradayım. Tarık oradan nasıl vurdun? Dur geliyorum yanına. Hadi gel, bekliyorum. Dur Tarık, neredeydi senin tünel? He, buradaydı. Tamam arkadaşlar, buradan hemen devam edelim ve Tarık'ın yanına gidelim. Vay be Tarık, helal olsun sana. Vallahi Terminator gibisin kardeşim ya. Eline kimse su dökemez bu saatten sonra. Adam tek kişilik ordu resmen. Tek tabanca, helal olsun sana. Benim adım Tarık. Yorumlarda arkadaşlar tek tabanca Tarık yazmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Tek tabanca Tarık. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Sağda sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya. Lütfen tıklayın beni arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Bu videoda birazcık hastaydım arkadaşlar. Yavaştan iyileşiyorum. Yorumlarda geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım video like atın, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açın. Arkadaşlar sağda sola giden video var. Onu tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.